Cumhurbaşkanlığı Dijital Dönüşüm Ofisi'nin sunduğu Dijital Hayat, T R T Radyo bir'de başlıyor.
Herkese merhaba, ben Bilal Eren. Teknoloji ve dijitalleşmenin hayatlarımıza etkilerini her hafta bir başka konuyla ele aldığımız Dijital Hayat programımıza hoş geldiniz. Bu cuma veri biliminin mimarlık disiplinini, sektörünü nasıl etkilediğini, nasıl etkileyeceğini ele alacağız. Çok değerli bir konuğumuz var. İstanbul Teknik Üniversitesi Şehir ve Planlama Bölümü Öğretim Üyesi Mimarlık Fakültesi Profesör Doktor Hatice Ayataç hocamızla beraber olacağız. Hatice Hanım telefonla konuğumuz olacak, canlı yayınımıza bağlanacak. Ama önce her hafta olduğu gibi kamunun hizmetlerini, servislerini bizleri dijitalleştirerek sunan Türkiye nokta gov nokta tr'den bir özelliği Ayşe Torun'dan dinleyeceğiz. Ayşe Hanım telefon attığımızda. Ayşe Hanım,
Bilal Bey, iyi yayınlar.
hoş geldiniz yayınımıza.
Teşekkür ederim.
Söz sizde efendim.
Teşekkürler Bilal Bey. Ee, Bilal Bey, biliyorsunuz üniversite öğrencileri için e, son derece heyecanlı bir döneme girdik. E, kayıtlar yapıldı, e, sonuçlar açıklandı, kayıtlar yapıldı, başvurular yapıldı ve e, E-Devlet Kapısı dönemlik hizmeti olan e, Kredi Yurtlar Kurumu e, yurt başvurusu sonucu sorgulama hizmetiyle öğrencilerimizin yanında. E, bütün öğrencilerimize umuyoruz güzel ve hayırlı bir biçimde yurt çıkmıştır.
İnşallah.
Onlara güzel bir öğrenim yılı diliyoruz.
Hem başvuru aşaması, hem sonuçların aşaması, hem kayıtların olması hepsi dijitalden, yani Türkiye nokta gov nokta tr'den yapılıyor. Ee, bu da çok, bu da çok önemli.
Aynen öyle Bilal Bey. Evet, e, şu anda da e, yurt sonuçlarını E-Devlet Kapısı'ndan öğrenebiliyorlar.
Biz ebeveynler, büyükler bunları yeni öğreniyoruz belki ama inanın gençler bunları çok iyi biliyor. <laughs> Belki konuştuğumuza bile şaşırıyorlardır. Yani bu konuşulacak bir konu zaten olması gereken gibi diyebiliyorlardır. Emeklerinize sağlık.
Aynen öyle. Hatta biz konuşurken öğrencilerin tamamı zaten sonuçlarına bakmıştır muhtemelen.
Va, bitmiştir yani. O, o, o şey kapanmıştır yani.
Evet, evet, bizden daha hızlılar.
Evet, o hizmet alınmıştır.
Evet.
Evet, a, a, aynen öyle. Biz tekrar görevimizi yapalım. Duyurmuş olalım, e, duyurmuş olalım. Emeklerinize sağlık.
<laughs> Teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkürler. Evet, Dijital Türkiye'den Ayşe Torun'dan var olan bir hizmetin tekrarını dinlemiş olduk. Yeni katılan dinleyicilerimiz için tekrar edeceğim. İstanbul Teknik Üniversitesi Mimarlık Fakültesi Öğretim Üyesi Profesör Doktor Hatice Ayataç hocamız telefon attığımızda. Hatice Hocam,
Merhabalar Bilal Bey.
hoş geldiniz yayınımıza.
Çok teşekkür ediyorum. Ben de davetinize teşekkür ediyorum.
Hocam şeref verdiniz. E, hemen e, o zaman meselenin ortasından belki de başlayalım. Veri bilimi tabii bizim programımızın temasına da uygun olarak biz hep bu konuları konuşmaya, farklı açılardan, farklı disiplinlerden bakmaya çalışıyoruz.
Tabii.
Merak ediyoruz mimarlık disiplinini, mimariyi, mimarimizi nasıl etkiliyor, nasıl etkileyecek ileride?
Doğru. Ee, tabii ki veri bilimi dediğimiz zaman sanıyorum bütün izleyicilerimizin zihninde toparlanan bir bilgi var. Esasında bütün öngörüleri ortaya koyan e, çalışmaların genel adı. bin dokuz yüz altmışlardan beri istatistik olarak tanımlanarken bugün bilgisayar bileşimiyle birlikte de resmileşiyor. E, bu veri biliminin esas temeli esasında bizim için çeşitli araç, yöntem ve teknolojileri bir araya getirmek. E, mimarlık bilimi ise mimarlığa baktığımızda bizler için, tüm canlılar için barınma, çalışma, dinlenme içerikli yapıları ve kullanım alanlarını tasarlama ve kurma bilimi ve sanatı olarak tanımlıyoruz. Dolayısıyla mimarlık bilimi de eş zamanlı olarak verileri kullanıyor. Ancak geleneksel mimarlık olarak bakarsak ki sizin geleneksel mimarlık tarifinizi bu şekilde algılıyorum. Mimarlık biliminde veri bilimini, veri dilini kullanırken biz temelde üç belirleyici aşamadan geçiririz. Bunlardan bir tanesi açıklayıcı bir analiz, yani saha tanıma süreci yaparız ve verileri bu alanda elde ederiz. Bunlar ham verilerdir. Daha sonra bunları tanırız, bunları bir senteze tabi tutarız. İşte orada tasarıma özgün hale getiririz. Ortak ve karakteristik bir değerlendirme yaparız. Son aşamada ise bunları kurgulayacak, tahmin edecek ve geliştirecek bir yorumlama aşamasına geçeriz. Tabii ki dijital veri bin dokuz yüz doksanlardan beri hayatımıza girdiği andan itibaren sadece bizim bilgi toplama aşamamızda değil de tasarımı görme, hatta ilham alma sürecimize de girdiği için geleneksel mimariyi bu anlamda etkiledi. Geleneksel mimariyi biz e, yapılaşmış çevre, doğal çevre, sosyoekonomik çevre, hatta kültürel ve estetik çevre bağlamında da verilerin bir kaynağı olarak görürüz. E, bunu özelde size şöyle söyleyebilirim. E, belki öğrenciler bizi çok daha iyi anlar. Bizim geçmişteki öğretimizde önce kendimizi ölçer ve anlardık. Yani bir bedeni ölçeceğimizde kendi vücudumuzu ölçerdik. Bir masa tasarlayacaksak masayı ölçerdik. Ama şimdi bu nesille birlikte ve dijital veri kaynaklarına hızlı erişmekle birlikte masayı hazır bulup getiren bir nesille karşı karşıya geliyoruz ve bu anlamda da boyutu ve ölçeği maalesef kaybediyoruz. Dolayısıyla veriyi doğru almak ve özümsemek gerektiği aşamasında biz bu veriden etkileniyoruz. Hatta benim son yirmi yılımda birinci sınıflarla birlikte eğitime de verdiğim katkı, yani otuz yılın içinde yirmi yıldan bahsediyorum. Genellikle bir ekran mimarlığı sürecine geldik. Böyle bir eleştiri geliştirdik. Dediğim gibi ölçek ve denemeyi kaybettik. Bilgisayarla birlikte prototipler üzerine geldik ve dolayısıyla o ilk aşamada bahsettiğim analiz, sentez ve doğrudan tahminde biz maalesef son aşamaya doğrudan erişir olduk. Yani analiz ve sentez aşamalarını kaybettik.
Bu nedenle bizim öğrencilerimize eğitimde verdiğimiz en temel e, e, bilgi şu oluyor. Diyoruz ki mimarın en önemli aracı kalemidir, çizgisidir. Dolayısıyla bu anlamda lütfen sözlü mimarlık yerine veya aktarılmış mimarlık yerine çizimle girin ve bunu bertaraf etmek için de özellikle ilk yıllarda bilgisayar kullanımına sınır getiriyoruz ve çizimi, basılı çıktıyı öne çıkartıyoruz.
Hmm.
Bu şekilde özetleyebilirim.
Hocam tanımı da öz eleştiriyle birleştirerek <laughs> ne güzel yaptınız aslında.
Evet, evet,
Hem şeyi de gördünüz. Yani aynaya bakarak tanım yapmak herhalde bu o- oldu. Ee, bir, bir hatayı, bir, bir problemi görüp onu düzeltmeye yönelik e, şey yaptınız.
evet, evet.
Ama bu herhalde e, e, bu bahsettiğiniz şeylerden kaçış da mümkün değil gibi. E, e, maalesef kaçış yok gibi.
Evet, maalesef.
Belki de onunla beraber bir şeyleri devam etmek istedim. Ama bizim aslında benim, benim size sormak istediğim şey teknoloji kullanımından çok veri biliminin verileri, yani bundan yüz sene önce, iki yüz sene önce gözleme dayalı, işte tırnak içinde geri bildirimlere dayalı bir verilerin bugün artık çeşitli araçlarla daha büyük ölçekte toplanabilmesi.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Örneklendirelim hocam, belki daha iyi olabilir. yüz sene önce Kahramanmaraş'ta, Elbistan'da, Pazarcık ilçesinde deprem olamayacağı, deprem fay hattının olduğunu bilmeyebilir bilimimiz, yeterli olmayabilir ama bugün biliyoruz.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Orada artık ve bundan belki bu bilgiye sahip olduktan sonra mimarimizi ona göre yapmamız gerekirdi veya işte afetten sonrası. Yani aslında bunu söylemeye çalışıyorum. Bu bilgiyi edindikten sonra mimarlık nasıl değişiyor? E, veri odaklı mimarlık mümkün mü? Aklıma gelen ilk örnek, ki örnekler çoğaltılabilir. Siz benden daha hakimsiniz.
Tabii tabii. Yani bu afet odaklı bakılabilir, yenilenebilir enerji açısından bakılabilir, söylediğiniz gibi kullanıcı odaklı bakılabilir. Bu örnekler şöyle etkiliyor. Esasında biz bu verilere her daim sahip olarak kendimizi görüyoruz. Ama şu anki gelinen teknolojiyle ben az önce onu açıklamaya çalıştım. Yenilikçi bakış açısıyla biz bunu geliştiriyoruz. Mesela bizim mimarlık alanında ve şehircilik alanında ve birçok tasarım alanında esasında bu teknolojik veriler bizim disiplinler arası bir çalışma biçimimizi çok netleştirdi.
Hı hı.
Mimarlık sadece bir üretim sürecinden olmak öte, biçimden biçimlenmeye geçen bir sürece, üretme ve inşa etme sürecinde yaşam döngülerinin içine girdi. Bunu ayrıştırmak lazım. Burada da tabii yenilikçi bakış açıları, işte bulut teknolojileri, büyük verinin kullanılması, şu an gündemimizde en çok olan konu bu büyük veri.
Hı hı.
Dijital ikizler, yapay zekanın yine arttırılmış gerçeklik ve sanal gerçekliklerle öne çıkması, bütün bunlar bize esasında hem mevcut durumu hem gelecek senaryolarını biçimlendirecek bir altyapı hazırlıyor. O anlamda biz esasında bu veriyi faydalı kullanabiliyoruz. Yani şu an bizim birçok araştırmamızda, birçok projemizde ve case study'leri dediğimiz örneklem çalışmalarımızda bunları kullanıyoruz.
Mesela işte bu Second Life denen, işte özellikle de avatarlarla birlikte ikinci bir dünyada veya ikinci bir yaşamda yaptığınız çalışmalar, dijital ikizlerle birlikte kentlerin dijital ikizleri üzerinde ürettiğiniz bütün çalışmalar bizim bu hem gelecek öngörülerimizi, bütün tehlikeleri, riskleri ortadan kaldıracak yeni senaryoları gündeme getiriyor. Belki hani örnek olarak bunları verebilirim.
Çok güzel.
Belki daha somut nasıl bir örnekten bahsedelim? Hani açarsanız iddialıysa.
Ş- şöyle mesela bu, hani siz akademidesiniz. E, mimarlık disiplini seçen bir öğrenci artık veri biliminin analizi, toplama, sentezleme gibi eğitimleri de müfredatta var mı bunlar?
Hı hı. Evet.
A- Bunları yapabilme kabiliyetine, yeteneğine erişebiliyor mu?
Şimdi şöyle, esasında bizim e, ben programların tamamını tekrar bir gözden geçirdim. İçinde olmama rağmen, çünkü her an güncelleniyor.
Hı hı.
E, YÖK'ün ana yapısında biliyorsunuz bu mimarlık eğitimi ve özellikle de mimarlık anlamında N A P akreditasyonu, işte ulusal akreditasyon kriterleri ve mimarlık bölümleri e, ortak bildirgeleriyle bu eğitim neredeyse belli fasılalarla güncelleniyor. Şimdi bunlara baktığımızda, bu eğitim verilerine baktığımızda bizim bilgi, beceri ve değer odaklı eğitimimizin içerisinde bu verilerin e, ortaya konması, analiz edilmesine dair doğrudan bir eğitim veren aşama yok. Ama mimarlık bölümleri bir stüdyo temelli eğitimdir. Mimarlık fakülteleri stüdyo temelli eğitimdir. Bu stüdyolarda biz çoğunlukla veriyi nasıl kullanacaklarını, nasıl ulaşacaklarını ve nasıl sentezleyeceklerini, nasıl yorumlayacaklarını çoğunlukla usta çırak ilişkisi içerisinde ve e, stüdyo ortamında öğrenciye veriyoruz. Hatta ben bunu değerlendirmek üzere tekrar e, mimarlığın son yapılmış programlarını da gözden geçirdim. Türkiye genelinde yapılmış olanlara. Verilen bilgi dediğimiz temel zorunlu dersler genellikle mimari tasarım, yapı bilgisi, restorasyon, mimarlık tarihi gibi kurgulanıyor. Seçme derslerse bunlara açılım getirecek biraz daha işte bina teknolojileri, şehircilik, hukuk, malzeme bilgisi gibi kavramlarla biçimleniyor. Dolayısıyla bu disiplinler arası çerçevede verilen eğitimin içerisinde sadece üst kademede, yani lisans üstünde bu e, verileri almak, analiz teknikleri, araştırma teknikleri gibi dersler var. Lisansta bu doğrudan ders olarak geçmiyor. Yani bu dediğim gibi son yapılan eğitim programları değerlendirmesinden de bunu bir kere daha netleştirdim.
Olmalı mı hocam?
Bilgimi perçinledim.
Peki sizin düşüncenizi merak ediyorum. Olmalı mı? Bu bir katkı, hani bu programın amaçlarından biri de katkı sunalım.
Olması gerekiyor, olması gerekiyor.
Olmalı mı?
Tabii tabii. Şimdi burada e, biz bunun olması gerektiğini öne sürüyoruz. Hatta son dönem bu veri kaynaklarından biri olan yapay zeka çok tartışılmaya başlandı son bir yıldır. Yapay zeka konulu dersler lisans kademesinde girdi. Hani bu bu anlamda önemli bir yapı e, ve e, Diğerleri ise, diğerleri ise çoğunlukla uzmanlık kademesine bırakılan bu konular hocaların daha çok derslerin müfredatına ekle devam ediyor. Mesela ben şahsen kendi lisans derslerimde bu veri ve veri kaynaklarının nasıl kullanılacağını özellikle en baştan itibaren yaptırdığım ödevlerle, çalışmalarla vermeye çalışıyorum.
Süper.
Projelerde zaten yapıyoruz ama doğrudan bir ders olarak girmiş değil. E, tabii ki bence olmalı. Çünkü en büyük sıkıntıyı size başta da söylediğim gibi öğrencilerin veriye erişmesi, hatta güvenli veriye erişmesi, doğrudan aktarmaması, yorumlaması konularında sıkıntılar yaşıyoruz.
O başlı başına bir problem hocam. Veri yoksunluğu belki denebilir buna.
Evet.
Ülkemizde özellikle veri kaynaklarıyla ilgili daha fazla çalışılması lazım.
Evet.
Peki bu eğitimler dünyada, siz dünyayı da takip ediyorsunuz. Avrupa'da, Amerika'da veya mimarlıkta önde olan ülkelerde o, onların müfredatlarına baktığınızda daha yoğun mu yoksa onlar da geleneksel şeye devam mı ediyorlar?
Biz esasında bu eğitim programlarını yapılandırırken e, kendi bölümüm de dahil, mimarlık bölümü de aynı şekilde bütün fakülteler böyle çalışıyor. Uluslararası bir e, şey araştırılır, genel e, çerçeve araştırılır. Bizim derslerimizle birlikte eşdeğerliğine bakılır. Uluslararası çerçevede de hani doğrudan bunu mimarlık disiplini içerisinde dediğim gibi stüdyo temelli eğitim olduğu için onun içerisine alıyor. Hani doğrudan işte veri nasıl araştırılır, nasıl toplanır gibi bir şey yok. Hatta bizde bilgisayar programlarına yönelik veya bilgisayara yönelik özel çizim programlarının da dersi yoktur.
Hmm.
Bunlar çoğunlukla eğitim içerisinde öğrenci tarafından öğrenilir. Tabii ki hocalara, asistanlara danışılarak ama bu hep o ek bilgi, beceri, bunlar beceri olarak kabul edildiği için bu süreç içinde verilir.
Hmm.
Ee, yani her dersin o söylediğim gibi bilgi, beceri, değer bileşenleri içerisinde bunlar vurgulanır ve yapılır.
Hocam şöyle, bazı teknoloji kanaatlerinin, kanaat, ka- kanaat önderlerinin diyelim, e, önemli şeylerinden bir tanesi malumunuz yapay zeka meslekleri işlevsizleştirecek, niteliksizleştirecek, belki yok edecek.
Ee, evet. Evet.
Mimarlık alanının da <laughs> bir mimar profesörle bunu konuşmak ne kadar doğru bilmiyorum ama böyle bir tehlike olabilir e, diye düşünüyorum.
Hı hı. Hı hı.
Eğer veriyle ilgili insanın haşır neşir olması, artışı art, bunu analizi, sentezi bilgisayar gibi olması mümkün değil ama bu konuda farkında da olmazsa e, yapay zeka yarın e, bizden daha iyi yapabildiği için bu toplama ve analiz işlerini daha hızlı hareket edebilir ve e, birçok, mesela ben bilgisayar mühendisiyim.
Hı hı.
Benim alanımla ilgili büyük tehditler var.
Evet.
E, üç satırlık e, söylemle kod yazabilme, istediğiniz yazılımı ortaya çıkarabilme tek, te- teknolojileri şu an e, var ve daha da ilerliyor gün geçtikçe.
Hı hı.
Aynı şey mimarlık için de geçerli olmaz mı?
Evet. Öyle tabii. İşte diyorum ya, güvenli veriye erişmek, bu güvenli veriyi doğru yorumlamak. Biz en büyük sıkıntıyı burada yaşıyoruz. Hatta diyoruz ya, veri çokluğu var ama değerlendirme yoksunluğu var.
Hı
Yani verimiz çok ama biz bunu nasıl kullanacağımıza dair bilgili olmalıyız. Bu noktada bir eğitim önemli. Hani bu noktada size gerçekten katılıyorum.
Evet.
Bilgiyi sadece ham veri olarak almak, hatta bizim en çok kritiğimiz gerçekten bize akademik anlamda doğru kaynaklara gidin diyoruz. Yani ilk önünüze çıkan, araştırmada karşınıza ilk önünüze çıkan veri doğru veri değildir, olmamalıdır. İşte yapılmış akademik çalışmalara, yapılmış akademik yayınlara, uluslararası networklere, bunlara bakın diyoruz. Dolayısıyla bu anlamda işte o veri yoksunluğunu, daha doğrusu veri çokluğu içindeki değerlendirme yoksunluğunu gidermek için güvenilir bilgiyi seçecek düzeyde bilgili olmamız gerekiyor.
Tam onu konuşalım mı hocam bu, bu bölümde?
Hı hı.
E, mesela bir mimar, mimara nasıl veriler lazım?
Hı hı.
E, e, işte iyi yaşamsal e, konutlar inşa edebilmesi için afet dedik, yenilenebilir enerji dedik, kullanıcı odaklı belki mimarlık.
Evet.
E, işte şehirlerimiz yirmi milyon, artık kocaman evler değil, daha küçük evlerde yaşamamız lazım gibi gibi hani veriye odak, veri odaklı söylüyorum, konuşmaya çalışıyorum.
Hı hı. Tabii. Hı hı.
E, ne, ne, hangi veriler lazım size?
Şimdi mimar için demin söylemeye çalıştığım gibi doğal çevre verileri lazım. Yani doğal çevreyi bilmesi gerekiyor. Hangi tehditler hangi fırsatları sunuyor. Yapılaşmış çevre verileri gerekiyor. Yani o yapılaşmış çevrede kim yaşayacak? E, nasıl boyutlarda yaşıyor? Nasıl bir kültürle yaşıyor? Nasıl bir estetikle yaşıyor veya tarihle yaşıyor? Bunu bilmesi lazım. Sosyoekonomik çevreyi bilmesi gerekiyor. Yani özellikle oranın ekonomik durumu, yani biz çok fazla senaryolar üzerinden konuşuruz. E, diyelim ki işte pandemiyle birlikte pandemide konutu konuşmaya başladık.
Evet.
Pandemi konutu nasıl etkileyecek? Geçmişten bugüne getirdik. Geçmişte işte bir takım e, sınırlamalar vardı. Bugün konutlarda penceresiz, açık havaya bakmayan evlerde odalar var. Bu odaların olmaması dedik. Balkonu konuştuk. Çok basit bir ihtiyaçtı. Balkonlar kapatıldı bugün. Balkonları konuştuk.
Ne demek hocam? Bunu açar mısınız?
Dolayısıyla her önümüz...
Bu çok ilgimi çekti, balkonlar.
Evet. Yani e, balkon şöyle en büyük e, sosyal ihtiyaçtı. Bu konularda biz çok araştırmalar yaptık. Mahallede neler yapılıyor diye. E, bakın pandemi sırasında yapılan araştırmalara en çok balkon konusu konuşuldu. Temiz hava almayan odalar konusu konuşuldu. Çünkü pandemide biz e, doğrudan balkondan irtibat kurduk. İnsanlar sosyal ilişkilerini buradan geliştirdi. E, işte e, açılması için, doğaya açılması için temiz havayı balkondan almaya çalıştı. Ve maalesef süreç içerisinde balkondan e, eksik olan dairelerle birlikte işte birçoğunda farklı modeller geliştirildi. Bunlar pandemiyle birlikte tekrar gündemden düştü. Çünkü balkon çok önemli bir mimari unsur haline geldi.
Hı hı.
İşte bütün bunlar bizim gelecek öngörülerimizi etkileyen şeyler. Yani bazı şeyleri biz çok hızlı tüketiyoruz. Çok hızlı, mesela çok küçük konutlara geçtik. Dönüşüm de bunu getirdi. Çok küçük konutlara geçtik. Ama pandemi gibi insanların evde kaldığı bir süreçte bu küçük konutlar maalesef bizler için e, daha olumsuz durumlar getirdi.
Yetersiz kaldı.
Yani o kadar çok somutlaşacak örnek var ki işte afete gelindiğinde de benzer bir şekilde.
Hı hı.
Esasında doğal verilerin doğru okunmaması, dere yataklarına inşa edilmesi sonuçta e, birçok afeti beraberinde getirdi. İşte selle birlikte binalar yıkıldı.
Evet.
Hani hep sıklıkla söylenen ne diyor? Esasında doğal afetler değil de binalar bizi yok ediyor. Dolayısıyla bunların hepsi işte bu verileri yanlış okumaktan.
Şöyle diyebilir miyiz hocam? Verileri iyi kullanan toplumlar birçok alanda söylenebilir bu.
Hı hı. Evet.
Mimarlıkta da öne çıkacaktır. Rekabette, üstün medeniyet tasavvurunda.
Kesinlikle.
Bunu söyleyebilir miyiz çok rahat bir şekilde?
Kesinlikle. Tabii ki. Yani siz ne kadar veriyi doğru okutursanız, ne kadar veriyi doğru tasarlarsanız, tabii bu sadece bizde değil, küresel anlamda da bu eksikleri çok sık görüyoruz. İşte bugün gündeme çıkan bu sürdürülebilir kalkınma, sürdürülebilir yerleşmeler e, ve özellikle geleceğin en doğru yerleşmelerini bulmak için tabii ki öne çıkacak. Yani bizde de öne çıkacak.
Çok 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 önemli.
Doğru kavratmamız lazım.
Siz bu konuda farkındalığınız yüksek hocam. İnanıyorum ki, hissediyorum ki öğrencileri de bu konuda sıkıştırıyorsunuz.
<laughs> Çok şey söylüyorum, şimdi program sınırlı diye çok örnek <laughs> veremiyorum.
Hocam, evet, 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 çok mutlaka.
Ama geniş bir ortamda konuşuruz muhakkak.
E, Yapay zekayı da tehlike olarak görmediniz. O da çok kıymetli. E, Dolayısıyla kullanıcı odaklı mimar, kullanıcı odaklı, veri odaklı mimarlığı mümkün olduğunu e, bize anlatmış oldunuz.
Evet.
Hocam e, eğer buyurun hocam.
Yap Yapay zeka için bir şey söyleyeceğim.
Lütfen.
Hani tehlikeli görmediniz dediniz ya, esasında bu konuda küçük bir anekdot iler iletmek istiyorum. Yapay zeka ile ilgili gördüğüm tek şey dediğim gibi doğru veriyi aktarması. Eğer müsaade ederseniz ve vaktim varsa bu konuda da dünyada Kraliyet İngiliz Mimarlar Enstitüsü'nün bir araştırmasına baktım.
Lütfen hocam.
Yapay zekayı bir anketle Şubat iki bin yirmi dörtte sorgulamışlar ve meslek gruplarına sorduklarında diyorlar ki yapay zeka bir tehdit mi? Ki ben bunu son dönem birçok konuşmada da izledim. Ee, burada söylenen şu, uygulayıcıların yüzde kırk biri yapay zekayı benimsemiş ama hala yüzde altmışı benimsememiş durumda. Bu dünya genelinde.
Hı hı.
Bizde de sanıyorum benzer bir durum. Ee, ve e, özellikle de en büyük tehdidi şöyle görüyorlar. Mevcut durumda esasında e, kabul edilmekle birlikte bir kıyamet senaryosuna yol açmayacağını ama yine de yapay zekanın bizim göremediğimiz birçok bağlantıyı yola çıkarmakla birlikte, ortaya çıkarmakla birlikte sonuçta bir makine olduğunu düşündüklerini söylüyorlar. Çünkü burada en önemli şey şu, bakın bir mimar e, bir hikaye anlatıcısıdır. Bir mimar e, hayalleriyle, bir mimar öngörüleriyle ortaya çıkar. Ama yapay zekanın benim bireysel e, tecrübelerimde de ortaya konan henüz bunu verecek bir yetenekte olmadığını görüyoruz. Ama olacak mı? Olacak. İleride bunları mutlaka tasarım geliştirirken, konsept geliştirirken, metin geliştirirken, kaynak oluştururken kullanacağız.
Evet.
Ama bu noktada henüz tam o verimliliğe gelmediğimizi düşünüyorum. İnşallah bu aşamaya geldiğimizde farklı alanlarda yine konuşuruz.
Hocam tam zamanında bitirdiniz.
<laughs> Yoksa ben müdahale edecektim. Çok teşekkürler. Burada kritik şey henüz kelimesi. Henüz dediniz.
Yani, evet.
Bir de özgür irade tartışması var. Onu da belki başka programda, hani yapay zeka insanın en büyük farkı free will, özgür iradeye sahip olması. Onu da başka belki programda konuşuruz.
Evet.
Şeref verdiniz hocam. Çok kıymetli bilgiler verdiniz. Teşekkür ederim.
Rica ederim. Ben de çok memnun oldum. Ee, böylelikle birikmiş birçok bilgiyi aktarma fırsatı bulduk ama arkadan sorular gelirse her zaman ben de değerlendiririm.
İ-, iki şey çıktı aslında. Veri yoksunluğu ve, e, mimarlık eğitimde veri bilimine daha fazla önem vermek.
Evet.
Şeref verdiniz hocam. Teşekkür ederiz.
Rica ederim. Ben de başarılar diliyorum. Görüşmek dileğiyle.
Sağ, sağ olun.
Hoşçakalın.
Evet, haftaya yeni bir konu ve konukla beraber olacağız. İstanbul Teknik Üniversitesi Mimarlık Fakültesi Öğretim Üyesi Profesör Doktor Hatice Ayataç hocamızla mimarlık ve veri bilimini konuşmaya çalıştık. İlişkisini nasıl etkilediğini. Ee, iyi hafta sonları. Hoşçakalın.
Cumhurbaşkanlığı Dijital Dönüşüm Ofisi'nin sunduğu Dijital Hayat, T R T Radyo bir'de sona erdi.